Evet dostlar, hoş geldiniz. Battlefield 6'da ROG Ally X 17 Watt'ta ve 30 Watt'ta kaç FPS verir? 720p, 900p ve 1080p olmak üzere sizlere bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikli olarak önce ayarlarımı ufaktan bir göstereyim. İnşallah telefonumun şarjı da yeter bu arada. Şarjı da az. Önceki videoyla aynı ayarlara sahibim. Şöyle göstereyim. Onun dışında bunu göstereyim. Burada her şey aynı, değişen bir şey yok. Bir de dediğim gibi 720p'ye ayarladım. Aynı şekilde buradan da 720p'ye ayarladım. Ve oyunu şu anda 17 Watt'a çekmiş durumdayım dostlar. Gördüğünüz gibi online bir haritada. Bu arada Wi-Fi'ye bayağı uzağım. Hatta arada kapı bile kapalı. Yani birazcık gecikmeler yaşayabilirim. Bilginiz olsun. Atak defans modundayım. Haritaları hiç bilmiyorum. Oyunu hiç bilmiyorum. Bol bol öleceğim büyük bir ihtimal. Sizlere görsel bir oyun şöleni sunmak isterim ama bu tarz konularda birazcık yeteneğim yok. Bak şu anda adamım otomatik gitti. Siz FPS'ye odaklanın. Benim oynayışımı çok da aldırış etmeyin dostlar. Evet. İlk ölüşümüz oldu. Ölmeye devam ediyoruz dostlar. Ben de bu sırada tekrardan bir çözünürlüğümü değiştireyim. <laughs> En azından videonun bir faydası olsun. Sırf siz istiyorsunuz diye gösteriyorum. Siz daha güzel oynayacaksınızdır eminim. 900p'ye çektim. Hala şöyle göstereyim. 17 watt'tayım ve 900p resolution'ı otomatik aldı. Evet, şu anda ben biraz etrafta dolanayım o zaman. Çatışmaya çok fazla girmeden. Siz zaten FPS'ye odaklanacağınız için sizin için çok da bir şey değişmeyecek. İnanın sizin için çekiyorum bunu. Ben klavye mouse'da bile zaten zar zor oynuyorum bu oyunu. Bir de baksanıza, bir kez daha öldükten sonra 1080p'ye geçerim. Zaten hemen öleceğim gibi duruyor. Patlamalara, çatlamalara dikkat edin. Sağ tarafta sıcaklığa dikkat edin. FPS'ye zaten bakıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben böyle gezineceğim. Öleceğim büyük bir ihtimal. Tamam. Evet, şimdi gelelim 1080p'ye. 17 watt'tayız. 1080p'ye alacağım şimdi cihazı. Tamamdır. Yes dedik.
17 Watt'ta 1080p'de 60 FPS alıyoruz dostlar. 58 derecede cihaz. 17 Watt'ta cidden cihaz acayip soğuk. 58 derece de çok iyi bir rakam. Biraz gezineyim. Siz FPS'ye odaklanın. Benim oynayışımı boş verin. Bu oyun klavye mouse oyunu bence. Sürekli sağdan soldan adamlar geliyor. Reaksiyon vermekte zorlanıyorum. Öldün mü? Şu anda Wi-Fi'ye dediğim gibi çok uzaktayım. Arada bir de kapı var, kapandı. Yani gecikme yaşıyorum büyük bir ihtimal. Ama olayımız, ben bilerek koşuyorum şu anda. Hani etrafı görün, nerelerde FPS kaça düşüyor, ne oluyor. Bak birazcık olayların döndüğü yerlere doğru koşayım. Biri benim sayemde kill alacak. Ha, adam görmüştüm. Tamam. Şimdi oyunumu turbo moda aldım. 30 watt'tayız ve 720p'ye çekeceğim. Evet, şu anda oyunumu 30 watt'a aldım. Yani prize bağlı olduğu watt değerini çektim. Buradan 720p'de zaten otomatik ayarlı. Oyunu da göstereyim ben size. Buradan 720p'ye almışım. Şimdi FPS'ye bakın, sıcaklıklara bakın. 30 watt'a çektiğiniz zaman sıcaklık birden 90'lara fırlar. Ondan sonra yavaş yavaş düşer dostlar. Bilginiz olsun. Öyle sabit 90 derecede çalışmayacak bu cihaz. Bazı arkadaşlar zannediyor ki sabit 90 çalışıyor. Öyle bir dünya yok. Bir saat 90 derecede oynadığın zaman yakarsın cihazı. Bunun olayını anlatacağım ben size. Onu anlatabileceğim bir gün gelecek. Yani korkmanıza gerek yok. Hatta birazdan yavaş yavaş düşecektir. 115 FPS'ler alıyoruz. 720p 30 watt değerinde. Şu anda bilerek olayların döndüğü yerlerde geziniyorum ki ah be, vuruyordum. Evet, map değişti dostlar. Az önce defeated olduk. Şimdi göstereyim ben size tekrardan. Şöyle geldik. 900p'deyiz. Buradan da 30 Watt'ta ve 900p'ye ayarlanmış otomatik bir şekilde. Belki burada adam vurabilirim. Diğer map'i beğenmemiştim. Ama çok da iyi göremiyorum ki. Bir tık uzaktan oynuyorum.
Allahu Ekber. Şimdi buradan gitsek. Ah. Adam gördüm orada ama bizim adamlarmış. Ölüm çok kötü bir şey ya. Ne? Evet, şimdi tekrardan deniyoruz. Az önce öldük. Siz FPS'ye odaklanın. Benim oynayışımı boş verin. Sıcaklık görüyorsunuz bu arada 73 derecelere düştü. Yani şeyi Allah'ım yarabbim ya. Geldik dostlar. Tekrardan grafik dedik. Buradan 1080p'ye aldık. Yes dedik. Şunu bir tekrardan bir kontrol edelim ve evet, şuradaki resolution 1080p. Bunu dediğim gibi bazen otomatiğe almadığı oluyor. Şimdi bakalım 90 FPS'leri alıyoruz. Cihazımız 72 derece. 6.5 GB da VRAM kullanıyor cihazımız. Maşallah diyelim. Şöyle FPS değerlerini görün diye karanlık yerlere gideyim ki görün. Olayım benim oynayışımı göstermek değil. Olayım sizlere FPS sunmak dostlar. FPS değerlerini görmeniz için çabalıyorum. Online modu dediğim gibi sizin için girdim. Siz görün diye. Siz bunu istiyorsunuz. Bu arada söylemeyi unuttum da Sergen kardeşime teşekkür ederim. Kendisi Müzisyen Gamer adında bir adet kanala sahip. O da aynı şekilde Asus ROG Ally ile alakalı videolar çekiyor dostlar. Onda Ally Z1 Extreme var. Ona da bir ROG X aldıracağız inşallah. Kanalını bana kanalı diyorum ya. Hesabını bana verdi. EA Play Pro hesabı var. Kendisi FC26 için kullanıyormuş o hesabı. Onun sayesinde de videoları çekeceğim. FC26'yı onun sayesinde çekeceğim. Battlefield 6'yı da onun sayesinde çekiyorum. Şurada adam vardı. Allah belanı. Geberin. Öleyim, ondan sonra videoyu sonlandırayım. Telefonumun şarjı %9 kaldı. Birazdan kapanacak. Amacım dediğim gibi sizlere FPS göstermek, oyun oynamak değil. Şunu da vurayım bir zahmet. Ben vurana kadar başka biri vurdu ya. Burada varsa başkası da burada vardır diyecektim ve evet. Öldük. Evet dostlar. Video bu kadardı. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Umarım keyif almışsındır. Cihaz üzerindeki FPS değerlerini görmek seni mutlu ve tatmin etmiştir inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım daha faydalı videolarla görüşeceğiz dostlar. Allah'a emanet.